Cevap verdikçe İyi Parti büyüyor. Milletimizle el ele, omuz omuza iktidara yürüyoruz. Onlar asansörle inerken biz merdivenleri koşa koşa çıkıyoruz. İşte o nedenle çok çetin bir döneme giriyoruz. Biz büyüdükçe bozulanlar olacak. Biz yükseldikçe öfke nöbetine girenler olacak. İyi Parti'yi durdurmak için her türlü çirkinliğe başvuranlar olacak. Yalanlar olacak, iftiralar olacak, tuzaklar olacak. Varsın olsun. Biz bugünlere kolay gelmedik. Biz bugünlere engelleri aşa aşa, duvarları yıka yıka geldik. Milletimizin karşısındaki herkese kafa tuta tuta geldik. Hallerinden pek memnun bir siyaset vardı ve halinden çok memnun siyaset baronlarının sinirlerini boza boza geldik. İktidarı ve muhtelif boyutlardaki ortaklarını kendi oyunlarında yene yene geldik. Ellerinden geleni artlarına koymasınlar. Dün yendik, yarın da yeneriz. Çünkü bizim yolumuz hak yoludur. Bizim yolumuz hakikat yoludur. Bizim yolumuz millet yoludur. Allah'ın izni, milletimizin takdirleriyle bizim yolumuz iktidar yoludur.